Figen Hanım, koltuk silmek herkesin harcı değildir. Koltuk silmek ne ister sizce?
Her şeyden önce tabii ki güç ister, kas ister. Herkes yapamaz. Bilmiyorum, ben siliyorum. Temiz tutuyorum. Yani o yüzden herkesin aklına takılabilir belki bu temizlik yapamaz diye ama en iyisini başarıp ben alacağım ödülü.
Figen Hanım kesinlikle başaramayacak bunu. Ev çok basit aslında ama yapamayacak. Çünkü ben o azimi onda görmedim.
Eşiniz sizin bu temizliğinizden, titizliğinizden memnun mu?
Benim temizliğim hiçbir zaman onu tatmin etmiyor. Sürekli bir problem var o konuyla alakalı. Çok takıntılı bir insan ama kalkıp da kendisi yapmıyor mesela.
Allah aşkına en sevmediğim erkek tipi. Pardon, ismi neydi eşinizin?
Burak.
Burak Bey, sizin yaptığınız da iş değil yani. Hem hiçbir işe el sürmüyorsunuz, hem de yapılan işi beğenmiyorsunuz. Böyle olmaz vallahi.
Bak bir Kadir kadar diyebilirim size. En büyük destekçim yarışmaya girerken oydu zaten. Dedim böyle böyle ben yarışmaya katılıyorum, gidiyorum Burak.
Kız az dur, benim adım geçti bir saniye, bir saniye benim adım.
Sordu. İlk ne biliyor musun kocamın? Beşinciye ödül ne?
Beşinci ödül ne?
Evet.
Ne kadar güzel desteklemiş seni.
En büyük destekçim. Beni gaza getirmeye çalışıyor.
Bir şey diyeceğim. Neye karışıyor mesela, neyi beğenmiyor eşin?
Genel olarak evdeki her şeyi beğenmiyor. Sildiğim, süpürdüğüm, topladığım, ütülediğim daha iyisi olabilirdi.
Yani senin, senin hiç mi yaptığın işi beğenmiyor?
Aslında takdir ediyor fakat tahminimce daha iyisini yapabilmem adına eh, beğenmedim, aa, olmamış tarzında eleştirileri var.
Bir saniye, peki sen iyisini yaptığını düşünmüyor musun? Peki eşin, bir şey diyeceğim, eşin el işinde maharetli mi şimdi?
Evet, günün sonunda siz de göreceksiniz.
Bak ben mesela beğenmiyorum.
Çok güzel yemek yapar.
Ha, yapıyor. Temizlik.
Mükemmel yemek yapar. Et yemeklerini evde o yapar mesela. Balıkları o yapar.
Temizlik, ütü falan biliyor mu?
Yok, onu da yapmıyor.
Onu yapmıyor, bir de seni beğenmiyor.
Evet.
Hani tuhafına ya da zoruna gitmiyor mu sonuçta kocan?
Yok, gitmiyor çünkü az önce söylediğim gibi daha iyisini yapabilmem adına bence beni teşvik ediyor.
Ay gamsız seni, Allah kahretmesin. Ha sen de kendini böyle motive ediyorsun, anladım.
Evet, çünkü yapıyorum.
Kocişim benim daha iyi bir şey yapmam için bana böyle davranıyor.
Evet.
Peki kayınvaliden falan e, hani buna ne diyorlar?
Kayınvalidem düzen konusunda çok beğeniyor beni. Düzen konusunda.
Ha kaynanan beğeniyor, kocan beğenmiyor.
Tabii tabii.
Buradan Burak Bey'e sesleniyorum. Burak Bey, bu taktik her zaman çalışmaz.
Yani başkasında sökmez, Figen de sökmüş, tebrik ediyorum. Başkası tutar gömleği adamın yüzüne atar. Eh biliyorsan kendini ütüle diye. O da işi Burak'a yıkmaya çalışır. Yani ben beğenmediğim zaman yapmıyorlar. Al o zaman sen yap diyorlar mesela. Ben zaten kendim yapıyorum.
Kadir, diyelim evlendin. Hani sen temizlik konusunda kılsın ya.
Bak kılsın diyor ya Rabbi. Takıntılıyım diyelim ona. Neden hiç kibar bir şey kullanmıyorsun? Kıl ne demek?
Anla işte, komşuların gibi konuşuyorum sana. Diyelim evlendin. Eşin gömleğini ütüleyip getirdi. Sen de ona beğenmedim dedin.
O da sana daha iyisini biliyorsan sen yap dedi. Attı gömleği gitti. Ne yaparsın?
Ütülerim ben. Ondan ağız dalaşına girmem. Ondan mı uğraşacağım? Ama o odadan benim sesimi bütün mahalle duyar. Yani ütülerim ama adamın burnundan da getiririm.
Ama bu dediğin hoş bir şey değil. Kadın aldı başını gitti işte. Millet ne diyecek?
E buruşuk gömlekle gitmek daha mı iyi? Bu gene karımın arkasından konuşacaklar. Aa Kadir Ezildi'ye bak, çift çizgili ütü gem. Demek ki karısı evde ütüyü de bilmiyor. Bak gene eşi olarak onu düşünerekten onu ütülüyorum. Ama el kızına yaranamazsın.
Peki sana daha iyisini biliyorsan sen yap demesine ne diyorsun?
Ha bakmaz bacağının somsuna çıkar dağın Hüseyin. Hem işi bilmiyor hem de dil kürek gibi. Ha, ona gelemem işte bak, onda sinirlenirim yani. Ama mütevazi bir şekilde bana davranırsa ben de ona gel aşkım derim. Bak böyle ütülenmez, gel. Gel bak böyle ütülenir. Bilmem ne yaparım. Ama biliyorsun ben de bazen böyle dilimin ayarını tutamıyorum.
Bir de şu taktik var. Sen daha iyi yapıyorsun.
Ona gelmem ha ya. O iş bende yok. Beni öyle şaşartır da işi bana kitleyemez. Ben zaten iyi yaptığımı biliyorum. Anamın evinde tescillemişim kendimi.
Bu numarayı yemezsin yani.
Yo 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 yo.
Ama ben şimdi burayı siliyorum.
Bir kere iki kere yaparım, gösteririm ama.
Evet, ne oldu?
Burayı siliyorum, arkasını.
Arkasını silecek. Bir temiz su alalım koridordan.
Bez istiyor. Evet.
Bu koltuklara girmeyecek misiniz?
Bunu ittireceğim.
Bunu arkasını silip biteceğiz, onlara gireceğiz şimdi beraber.
Şunları sileceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.